Selamünaleyküm. Keşif araziye hoş geldiniz. 14.050 metrekarelik bir tarladayız. Tarlamızın etrafı tamamen ormanla çevrili, hafif tatlı eğimli, kuzeye cephe, köye tahminen 1,5 kilometre mesafede. Karşıda ana yol var. Ana yolla arasında bir arazi var. Karşıdan da gelebilirsiniz. Biz aracımızla buradan bir yol var, arazi yolu. Yoldan da gelebildik. Yani ulaşım sıkıntısı yok. Bu sene buraya buğday ekilmiş arkadaşlar. Çok hafif tatlı %10 bir meyil var. Sanırım altında da su var arkadaşlar. Altında da su var. Suya da inebilirsem sizlere göstereceğim. Bir kaynak suyu var. Yerimiz burası. Çok güzel bir yer. Havadar bir yer. İnternet ve telefon full çekiyor. Arazimizin burası da bir kazı yapılmış. Ne olduğu anlaşılamayan bir kazı yapılmış. Gördüğünüz gibi kazmayla yapılmış. Sanırım toprak tahlili yaptılar. Veyahut da su aradılar ama altında bunun su var arkadaşlar. Ama bu araziyi sular mı bilmiyorum ama su var. Kaynak suyu var. Evet, arazimiz burası, bakınız. Şöyle yan yan gidiyorum. Yani ortasında bir tane meşe ağacı var. Kesmemişler. Bak arazimiz böyle mis gibi bir arazi. Evet. Evet.
Evet. Evet, güzel bir arazi. Tam ortasına geldim bak arazinin. Aslında buradan da yol varmış. Karşıya yaklaşık ana yola 50 metre mesafede. Oradan da yol var. Üst kısmında da yol var. İki tarafından, hatta üç tarafından, köyden de buraya doğrudan yol geliyor arkadaşlar. Kesinlikle yol sorunu yok. Yolu var ama yolu kadastro değil. O kadar söyleyeyim. Resmi kadastro yolu gözükmüyor ama normal tarla yolu var arkadaşlar arazimizde. Bak ikindi ezanı okundu. Gölge düşmeye başlamış. Çok da güzel buğday olmuş arazide bak. Çok da harika bir buğday var. İşte arazimiz burası. Evet arkadaşlar, arazimizi gördük bakınız. Şimdi arazimizin alt kısmındayız ve buradan hazine arazisi orman var. Yani ormana girdik. Ormana girdik bak. Makelik çalı burası. Aslında çok sık bir orman değil. Şöyle ormandan da aşağı doğru gidiyorum. Eğer şurada aşağıda bir çeşme var. Eğer ulaşabilirsem size suyunu da göstereceğim arazinin. Daha doğrusu bu arazinin suyu değil ama su bu arazinin içinden aşağı gidiyor. Köye giden bir su var. Evet arkadaşlar. İşte altında size su var demiştim. Ormanın altından geldik ve işte su burada arkadaşlar, işte bak su burada. Burada bir su deposu var. Daha düne kadar depo taşıyordu, dışarı gidiyordu. Bak bol su var. Şimdi açacağım, göstereceğim. Bu köye giden su deposu. Burada bu yeri ben sattım daha önceden. Bir arkadaş vardı burada. Buradan hayvanlara su veriyordu. Depoyu kaldırmayayım, açmayayım. Taş koymuşlar. Burada büyük bir su deposu var. Su akıyor bakınız. Burada hem de tatlı suyu köye gidiyor. Belli zaten bak burada salma sığır yaptı burada bir arkadaşımız. Sonra tabi sığırları sattı gitti. Evet, şurada da bir tane ahşap evi vardı bak. Evi de alıp gitmiş aslında. Yeri burası bak onun. Altında su da orada karşıda.
Toprak en güzel ve en karlı yatırımdır. Aradığınız her şey Keşif Arazi Emlak Ajansı'nda. Tarla, arsa, bağ, bahçe, köy evi, çiftlik, yazlık alım satımı. Bizlere ulaşmak için telefonumuz 0533 406 27 30, WhatsApp hattımız 0536 606 27 30. YouTube kanalımız Keşif Arazi Emlak.